Hepiniz enstrüman dersine hoş geldiniz. Benim adım Cabbar, bu dersin hocası benim. Neden az kişiyiz diye sorarsanız sınıfı ikiye böldük. Siz enstrüman dersi işlerken diğer arkadaşlarınız dans dersinde olacaklar. Yarın da tam tersi olacak.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Makyajımı tazelemem lazım.
Ay benim de gitmem lazım.
Arkadaşlar çocuk değilsiniz. Ben de diğer hocalarınıza benzemem. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. En iyi şekilde eğitilmeniz lazım.
Biz kendimizi hazır hissediyoruz.
Ben çalmayı biliyorum çoğu şeyi.
Ben de bir şeyler öğrendim arkadaşlarım sayesinde.
Kızlar Rojda'ya dikkat edin, çok tehlikeli birisi.
Ne diyorsun ayol, ben seni tanımıyorum bile.
Aynen aynen, kesin öyledir.
Rojda ne diyor bu kız?
Bilmiyorum, sorunlu galiba, kendi kendine konuşuyor.
Laklaklığı kesin, beni dinleyin. Şimdi en yetenekli olduğunuz aleti elinize alın ve buraya gelin tek tek. Önce Rojda gelsin.
Merhaba hocam.
Çok zor bir seçim yapmışsın, çalmayı biliyor musun?
Tabii ki de biliyorum ayol, biz bunlarla büyüdük.
O elindekinin adı nedir peki?
Heyecandan unuttum.
Elindeki bir saksafon, bilgin olsun.
Biliyorum, şaka yapmıştım.
Çal o zaman görelim.
İzle.
Kulaklarım patladı, bir de demez mi çalmayı biliyorum diye.
Ay Rojda o neydi kız, tövbe tövbe.
Ayarını tutturamadım, kusura bakmayın.
Çok kötüydün aşkom.
Ay teşekkürler.
Rojda ekstra enstrüman dersleri alacaksın, haberin olsun. Leyla sen gel bakalım.
Ay hocam ben okula yeni başladım, acemiyim.
Sorun yok, seçtiğin alet kulak tırmalayan bir alet değil. Başlayabilirsin. Allah için yerine geç.
Ay o neydi ayol, kendim bile korktum.
Bir de bana laf ediyor, şuna bakın.
Hocam ben gelebilir miyim? Bu hafta çok fazla çalıştım, keman dersleri aldım.
Çok iyi, aferin sana, gel bakalım. Keşke herkes senin gibi özen gösterip çabalasa bir şeyler öğrenmek için.
Hazır mısınız?
Başla bakalım.
O ses neydi ayol?
Bizim kızlar bir şeyler çalıyor galiba.
O ne ayol, okul inledi resmen.
Esin yine keman çaldığını zannediyor. Aman diyeyim çalamıyor diye gruptan atılmasın. Canım gruptan atıldın diye beni suçlama yapmamız gereken buydu.
Biz de meraklı değildik zaten, keşke o afişlere katılmasaydık.
Kızlar siz ne yaşıyorsunuz, karşınızda hocanız var. Dans derslerinin bir müddet ben vereceğim, haftaya yeni hocanız gelecek. Ben sadece sizin dans konusunda seviyenizi ölçeceğim. Şimdi söyleyin bana, en sevdiğiniz dans nelerdir?
Hocam ben salsa yapmayı çok seviyorum.
Salça yapmayı mı seviyormuş, ben mi yanlış duydum?
Salsa diyor.
Ben anlamam salsa falan. Biz genelde erik dalı roman havası falan oynuyoruz.
Canım burası global bir müzik okulu.
Jale gel buraya, ilk sen dans edeceksin.
Bir saattir susuyorum, neden ilk ben?
Çabuk geç yerine ve bize dans figürlerini göster.
Ay hocam ben heyecanlanınca hep çok kötü şeyler oluyor.
Ne olabilir ki, hadi başla.
Biri altına sıçtı galiba, sesi buraya kadar geldi.
Nerede olsa tanırım bu Jale'nin eseri.
Gençler hepiniz beni hayal kırıklığına uğrattınız. Acilen bu dersten özel ders almanız lazım. Şimdi gidin ve geleceğiniz için planlar yapın. Yoksa bu böyle olmaz, berbatsınız.
Kızlar kulak misafiri oldum, siz gruptan mı kovuldunuz?
Evet, bu yeni gelen kız yüzünden kovuldum.
Rojda'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet, tam olarak ondan bahsediyoruz. Keşke hiç gelmeseydi.
Ay ne kadar kötü bir insanmış, çok üzüldüm adınıza.
Rojda denen kızı gruba siz mi aldınız?
Evet, sesi çok güzeldi, biz de aldık.
Diğerleri neden kovuldu?
Aramızda kalsın, Rojda öyle olmasını istedi, yoksa gruba katılmayacağını söyledi, biz de kabul ettik.
Ay bu kız sandığımızdan daha fena.
Two hours later.
Kızlar kovulan kızların ağzını aradım, Rojda yüzündenmiş hepsi.
Ben de duydum Rojda öyle istemiş, onlar da kabul etmişler. Rojda ne ara bu kadar bencil ve kötü biri oldu aklım almıyor. Canım bize bunu yapan onlara neler yapmaz ki, çok normal, şaşırmıyorum.
Selam aşkolar.
Senin burada ne işin var?
Bize yaptıklarını unutmayacağız. Kızlar siz manyak mısınız? Size ihanet ettiğimi nasıl düşünürsünüz?
Ne diyorsun ayol?
Öncelikle buraya sizden önce gelmemin bir sebebi vardı. Sizle bir bağım olduğunu bilmemeleri lazımdı. Grubun içine sızıp grubu dağıttım. Şimdiki hedefim ise komple grubu bitirmek. Planım tek tek işliyor. O sponsorluğu biz hak ediyoruz, bu yüzden kaleyi içten fethediyorum. Kısacası benim size ihanet ettiğim falan yok, tamamen bizim geleceğimizi düşünüyorum.
Sen şeytanın vücut bulmuş halisin. Sana inanamıyorum, bu nasıl kusursuz bir plan?
Bir türlü inanasım gelmiyordu, şoktayım. Kızlar hedefe çok az kaldı. İşimiz bitince bütün yapımcı şirketler peşimizde kuyruk olacak. Ha bu arada, Cabbar ve annesinin de fişini çekmeden bana rahat uyku yok.